Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bugün Arthur'u alıp Arthur'la bir gameplay yapacağız. Biliyorsunuz daha önce Arthur versus Ao Ming kıyaslaması yapmıştım. Fakat e, Ao Ming'i daha önce kullanma imkanım oldu. Ama Arthur'u daha önce kullanma imkanım olmamıştı. Evet, bir kıyaslama yaptık. Fakat kağıt üzerindeki bilgiyle harita içerisindeki kullanım tamamen farklı olabiliyor. Bugün Arthur'u alıp Arthur'la bir gameplay yapacağız ve Arthur'u tekrardan değerlendireceğiz. Videonun sonunda Arthur versus Ao Ming karşılaştırmasını tekrardan e, yapmamız gerekebilir. Hani bilmiyorum, tahmin ettiğim gibi bir netice verecek mi sahada? Bunu gerçekten merak ediyorum. Aslında Titanlara pek ilgim yoktu. Almayı düşünmüyordum. Platinyumları biriktiriyordum. Bunun illaki ileride devamı olacak çünkü. Hani nasıl normal botlar gelmeye devam ediyorsa Titanlar da ileride gelmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Hani bununla ilgili kesin bir bilgi yok. Bu sadece e, tecrübeye dayalı bir öngörü. Aslında dediğim gibi almayı düşünmüyordum. Bu ileride gelecek olan Titanlar için e, kullanabilirim, onları alabilirim diye düşünüyordum. Fakat bu aralar oyun e, eskisi gibi sarmıyor. Biliyorsunuz zaten ara ara bahsediyorum Steam P U B G oynadığımı. Orada ortamımız bayağı gelişti. Bu arada eğer Steam P U B G oynayan arkadaşlar varsa yorumlar kısmında belirtsin. Gelmek isteyen olursa onları da e, Steam'deki grubumuza alırız arkadaşlar. Onlar için ayrı bir WhatsApp grubumuz ve Discord grubumuz bulunuyor. E, katılmak isteyen arkadaşlar için de ben e, videonun altına açıklamalar kısmına Discord linkini bırakacağım arkadaşlar. Orada kendi aramızda özel maçlar yapıyoruz. Yani normal Battle Royale maçından hariç e, kendi aramızda özel maç kurup sadece altı kişi, yedi kişi, on kişi, yirmi kişi, artık o an müsait kaç kişi varsa onlarla birlikte takımlar kuruyoruz. Bu takımlara katılmak isterseniz e, Discord linkine tıklayıp oradan Discord sunucumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sözü fazla uzatmadan Arthur'umuzu alalım. Şuradan Titan'ı değiştir. Arthur. Evet. Titan'ımız artık hangarımıza geldi. Bize hayırlı olsun. Şimdi gidip bunu bir test edelim hemen. Şuradan buff'ımız eksik ne vardı? Şunları biraz tekrar uzatalım. Bu var. Hız etkinleştir. Savunma. Bunu da etkinleştirelim. Tamam. Bu kadar yeterli.
İlk defa bu kadar kısa sürede oyuna giriyorum ya. Şuradan hemen Leech'le başlayacağım. Leech'le Titan'ı şarj etmesi daha çabuk oluyor. Yani diğer robotlarla çok fazla ciddiye almayacağım. Sadece Titan'la oynamaya çalışacağım. Bu arada monitörü değiştirdim. Ee, yeni bir monitör aldım. Çözünürlüklerim değişti. Kayıt programının ayarlarını değiştirmem gerekti. Bu videoda muhtemelen sesim e, diğer videolara oranla daha kısık çıkacaktır. O yüzden kulaklıkla dinlemenizi ve izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Görüntü ayarlarını kurcalarken sanırım ses ayarlarına da dokandım. O yüzden sesim biraz e, kısık geliyor olabilir diğer videolara oranla. Bunu da en kısa sürede çözmeye çalışacağım zaten. Hadi be, çok kötü yerde kaldım kanka. Bu arada emülatörü de değiştirdim arkadaşlar. Memu'ya geçtim. Memu biraz daha iyi gibi. En azından diğer emülatöre oranla kasması daha az. Aslında ee, neydi o? GameLoop. Evet, GameLoop'ta hem çok daha kaliteli bir görüntü alıyorum. Şunu bir keseyim. Hem daha kaliteli bir görüntü alıyorum. Hem de sıfır kasma yapıyordu. Ancak ona sağ klik butonla hedef değiştirme tuşunu ayarlayamadım. Yani şu şekilde hedef değiştirme yapamıyordum. O yüzden kaldırmak zorunda kaldım. Ee, bu şimdilik daha iyi geldi. Hani hedef değiştirme butonuna bastığım zaman saçmalıyor. Bazen ekranın yönü dönüyor. Farklı bir oyuncuya kilitlenebiliyor. Lan nasıl bir yere düştüm ben ya. Aha, kankam da hayalet oldu. Onda da last var. İki kişinin arasında kaldık. Abi Titan niye bu kadar yavaş şarj oluyor ya? Normalde şimdiye dolması lazım bu Titan'ın. Hani biz Titan daha hızlı şarj olur diye gittik. Leech'i çöp ettik ama Titan hala dolmadı.
Bu arada şu e, bak yine sağ kliğe bastım. Yani hedef değiştirmeye basıyorum. Ateş ediyor bak. Aslında bu da biraz sıkıntılı. Ama BlueStack'ten iyidir ya. Vallahi BlueStack artık bezdirmişti yani. Bunda yine o kadar sıkıntı olmuyor. Aslında GameLoop çok hoşuma gitti. GameLoop'ta e, kasma olayı falan sıfır. Görüntü de çok net. Direkt iki K görüntüyü bile alabiliyorum şu anki monitörüm sayesinde ama onda da hedef değiştirme butonunu klavyeye atamam gerekiyor. Şu an görüyorsunuz joystick'i sol taraftakini. Bu hareketleri yaparken aynı anda da o hedefi değiştirmek gerekebiliyor. O sıkıntı oluyor işte o zaman. Adamsın lan Leech. Nasıl yani, o adam nasıl ölmüyor ya? Bak şu harekete de ölmesi lazımdı onun ya. Lan patlatma lastımı, dur. Abo la dur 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 dur. Ee şimdi ne yapacaksın? Last gitti hadi. Nereye gitti o? Ben de çok kötü bir yere düştüm. Kankam bir dur be. Aa, Titanımız şarj olmuş bu arada. Güzel. Bunda çok fazla saklanmaya gerek yok o zaman. Gel buraya Arthur bebesi. Ama sana dur. Sen dur. Sen dur. Sen dur Arthur. Arthur baba sen dur. Al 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 fener al. Fener al. Al feneri. Al feneri.
Hadi bakayım şuradan. Canavarı çekelim. Ama e, bunun şeyini ayarlamam lazım önce. Bunun klavyede tuş ayarı atmadım. Şuraya hemen R'ye atalım. Kaydet. Tamam. Hadi gidelim o zaman. Ha, inşallah bugün varır oraya. Bak. Sağ klik yapıyorum bak. Bu anlık dönmeleri o yapıyor. Şu an bu e, kullandığım emülatörde de böyle bir sıkıntı var Memu'da. Görüntüyü falan okey. Çok iyi yakaladık ama şöyle bir deneyelim. Güzel. E, bunun kalkanlı. He, şu. Tamam. Normal yetenek butonuna eklemişiz. Lan kırarım bak kalkanını. Bunun e, kitten artısı da bu. Bunu seviyorum yani. Şöyle duvar arkasına geçtiğiniz zaman Kid'in silahları altta kaldığı için sadece ağır silahla ateş edebiliyorsunuz. Yani diğer silahı kullanamıyorsunuz. Şöyle bir dalacağım. Ama bu buradan geçemiyor işte abi. Böyle bir sıkıntısı var ya. Oo, gayet güzel. Abi bu bayağı iyi ama yani şu altlarda falan sıkıntı ya bu robot. Şuna baksana ya. Hani yavaşlığını geçtim. Buralardan geçemiyorsun yani bunu. Yani bence Kid'den gayet kullanışlı abi. Kid olsaydı az önce orada gitmişti şeyin karşısında. Falcon'un karşısında. Bir de Thunder takmış ki yakın mesafeden. Üf.
Ne yapak, dalak mı ortaya? Dalarsak bizi duman ederler ama gideceğim. Fener gidiyor çünkü. Üstüme gelirlerse hem şu alan hasarı vurma olayı var. Onu bir deneyelim. Abi silahları da hani ufak da olsa bayağı şey yapıyor ya. Aha mermim bitti. Lan gel buraya. Ufaklık ana. Abi Fener hangi gitti? Fener'e hiç dikkat etmedim robotlara vuracağım diye. Abi Arthur fena değil ya. Arthur'u gördünüz arkadaşlar. Burayı e, kesmem gerekti. Düzenlemem gerekti. Montajla muhtemelen birleştireceğim. E, Arthur versus Ao Ming konusuna tekrardan dönecek olursak, daha önceki söylediğim gibi e, ben yine Arthur konusunda e, düşüncelerim aynı. Değişen bir şey olmadı. Yani daha önce bir kullanma gibi imkanım olmamıştı Arthur'u. Ao Ming'i zaten önce e, Kore klanında oynadığım hesapta test etme imkanım olmuştu. Test etme şansım olmuştu. E, tamam, Ao Ming güzel robot ama e, dediğim gibi solo maçlarda ve üzerine enerji silahlarını taktığınız zaman e, diğer türlü eğer roket tipi silahları almayacaksanız, ki yine çok fazla verim alacağınızı düşünmüyorum Ao Ming'den. E, Arthur bence bu maçta bir sıfır önde abi. Yani e, takım savaşlarına da girseniz, yani klan maçlarına da girseniz, solo da oynasanız, hani ikisini de test etmiş, denemiş birisi olarak benim size tavsiyem Arthur arkadaşlar. E, hem atak robotu, yani yakın fightlara girebiliyorsunuz. E, rakiple sıcak çatışmaya girebiliyorsunuz. Hem de robotun sağlığından ziyade kalkan sağlığı çok yüksek ve e, tek bir robotun kırması imkansız. Yani şu an küçük robotların hiçbir tanesi Ares bile gelse karşınıza kafa kafaya girdiğiniz zaman kalkanını kıramıyor arkadaşlar. Storm'da taksa kıramıyor. Çünkü robot biliyorsunuz ilk geldiğinde üçüncü seviyeyle geliyor ve üçüncü seviyede bile dokuz yüz bin küsür sağlığa sahip. Bunu kırmak da e, her silahın harcı değil. Ki şu anda yok zaten. Yani dediğim gibi Leech'e M K iki on iki dört X Storm bile taksanız kırması çok zor. Çok sağlam bir kalkan var. Bu yüzden benim size tavsiyem e, Arthur olur arkadaşlar. Yani Ao Ming almak isteyen de olabilir. Fakat ben Ao Ming'i pek sevmedim işin açığı. Sadece enerji silahlarıyla e, güzel olabiliyor, verimli olabiliyor. O da solo maçlarda. Ama yine de dediğim gibi ben geriden oynamayı çok fazla sevmediğim için benim favorim burada Arthur olur. Umarım e, aklınızdaki soruları biraz daha giderebilmişimdir. E, Arthur'la ilgili, Ao Ming'le ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizlere e, daha böyle fikir alabileceğiniz bir içerik çıkarabilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.